Merhaba arkadaşlar. Cool Geometri'de yeni bir video ile karşınızdayız. Sevgili arkadaşlar, videoya geçmeden bir iki dertleşmek istiyorum. Ya şimdi diyecektir hocam senin derdin bana ne ya? iki bin on dört Y G S sorularını çöz. Evet, çözeceğiz arkadaşlar da. Biraz da sizinle alakalı. Şimdi tabii bizim elimizdeki cihazlar çok gelişmiş değil. Onun için istediğimiz gibi bir çekim yapamıyoruz. Bazen gürültü oluyor bazen, ama biz bir amatör bir kanalız yani. Bu işi profesyonel, yani para kazanan, böyle ne bileyim ticaret yapan bir kanal değiliz. Çok ağır eleştiriler alıyoruz. Ya arkadaşlar, bizim imkanımız bu kadar. Biz de tabii ki size cızırtısız bir yayın vermek isterdik ama elimizdeki imkanlarla biz de şu geometri dünyasına bir katkı yapmak istiyoruz. Ha, neden böyle? Vicdanımız rahat olmadığı için. Adam mala davara faydası olmayan bir sürü konuyu çekiyor çekiyor yayınlıyor. Belki çok kaliteli de imkanlarla çekiyor. YouTube boş işlerle dolu arkadaşlar. E biz de diyoruz ki yani bu işlerin karşısında öğretmenler, ilim sahipleri mesuliyet altında kalmamak için biz de kendi imkanlarımızla gençliği daha iyi faydalı şeylerle meşgul etmek için biz de kendi adımıza ilim cephesinde bir savaş veriyoruz. Ha, imkanlarımız dediğim gibi yok bilmem o, neyse onları da boş verin biliyorsunuz. Ama çoğu dediğim gibi Adanalıların lafıyla mala davara faydası olmayan işlerle uğraşan insanlar var. E, onlar çok kaliteli cihazlarla çalışıyor ama bizim imkanımız bu kadar. Eleştirirken biraz insaflı olalım arkadaşlar. Yoksa biz size cızırtı dinletmek e, tabii ki istemiyoruz ama yani ne diyor? E, el, ne, adım Hıdır, elimden gelen budur. Onun için belki ileride e, imkanlar daha iyi şartlar sunarsa belki daha iyi e, videolarda çekebiliriz. Daha kaliteli, daha böyle berrak. Ama dediğim gibi arkadaşlar, lütfen eleştirirken biraz insaflı olun. Zaten dediğim gibi biz bu bir amatör bir kanalımız var. İşimize faydalı olan bir şey olursa izleyin. Tavsiyeniz olursa veya ne bileyim bize daha iyi noktaya taşıyacak bir eleştiriniz olursa onları da baş göz üstüne.
Ama lütfen insafsız eleştirilere girmeyin. Zaten şu kadarcık, yani minnacık bir moralle gidiyoruz. Sağ olsun öğrencilerimiz her zaman bize moral veriyorlar ama e, yani dediğim gibi biraz da şen olalım diye uğraşıyoruz falan diyor ya Zühürta. <laughs> Neyse arkadaşlar, hatasız kul olmaz. Ne demiş Orhan Baba? Hatamla sev beni. Seni sevmiyorum Orhan Baba da bu şarkıyı seviyorum. Evet. Sevgili arkadaşlar, iki bin on dördün ilk sorusu bu. Nedir bu ya? Bunu soran arkadaş bayağı bir dua almıştır diye düşünüyorum. Bu nedir abi ya? Böyle bir soru yok abi ya. Roma'da, ne bileyim, Persler'de, Türkiye Cumhuriyeti'nde de bence, bence ilktir bu. Ben şaşırmış gibi yapıyorum da tabii ben bu soruyu daha önce görmedim. Ama ilk gören böyle bir şaşırmıştır yani arkadaşlar. Bu nedir ya abi? Nereden buldun bu soruyu diyenler olmuştur. Ortada bir şekil yok. Ama ne demiş? A B B C'ye diş, dik olacakmış. Bir yerden yakalayalım şunu. A B çizelim. B C çizelim. Burası dik olsun. Sonra A B'nin C D kesişecekmiş arkadaşlar. Allah Allah. Ortada D de yok. Hadi bu da D olsun. Kesişmiş. Nerede kesişiyor? E noktasında. Şimdi bunu şöyle biraz daha namuslu çizecek olursak. İşte A B B C'ye dik. Sonra A B'nin C D kesişiyor. Nerede? E noktasında falan filan. Sonra elimizde ne var? Şunlar. A E dört birimmiş. Yazıyorum yerine. B C dört birimdir. Onu da yazıyorum. A B yedi birimmiş. A B, A B yedi birim sevgili arkadaş. O zaman buraya üç kalır. Ha, yine üç, dört, beş. Şaşardım başka bir şey. üç, dört, beş. E, D C'yi de yedi vermiş gençler. Bakın C D'yi de yedi vermiş. E, o zaman beş gitti. Buraya ne kaldı? iki. Toplam yedi. Evet. Cevabı bulduk. Mutlu muyuz? E işte idare eder. Bir beşgen sorusu. Beşgende genelde açı soruları soruluyor. Diyorum öğrenciler bana böyle bön bön bakıyorlar. Ya açı sorusu abi işte görüyorsun hep açı soruyorlar. Şimdi sevgili arkadaşlar şöyle kırmızının mor morusundan bir çizgi çizeceğim. Niye çizdiğimi şimdi söyleyeceğim. Bakın şurada beşgeni anlatırken ne demiştik? Kenar, hatta düzgün çokgenler. Kenar sayısı tekse karşı kenara indirilen dikme kenarı ortalar, açı ortaydır. Dikme bak. Burası dikme olur. E burada dikme olur da burası ne olacak? Tabii ki burada dikme olacak. İşte gördüğünüz muhteşem üçlü. Soru burada gitti. Bir nefeslik canı varmış. O da gitti işte. Muhteşem üçlü de çıktı. Bu soru burada artık nedir? Beşgen ya. Beşgenin bir açısı kaç derecedir? yüz sekiz derece.
E burası elli dört elli dört olmayacak mı? E olacak. E bura otuz altı derece biliyorum beşgende. Çünkü yüz sekiz. E bunlar kenarlar eşit olduğuna göre buralar otuz altışar derece olur. elli dört olması için bura on sekiz olmaz mı arkadaşlar? on sekiz. İkizkenar üçgen bakın muhteşem üçlü. Burası da on sekiz olur. E burada doksan zaten. E doksan ile on sekiz, yani soru işaretinin olduğu yer nedir? doksan ve on sekiz. Heyecanlanmadan topla yüz sekiz. Mutlu muyuz? Çok. Evet, kare sorusu sevgili arkadaşlar. Şekilde A F B üçgenin alanı otuz santimetre kareymiş. İyi, tamam, güzel. Ne var burada? Kare varsa eşlik vardır ya. Eşlik. Mavişim neredesin sen? Evet. Kare varsa eşlik vardır arkadaşlar. Alfa. Neden? Çünkü karenin kenarları eşit. Açıları da eşit bulursan zaten senden iyi kimse yok. Şurası doksan. Alfa doksan beta. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar bu iki üçgenin açıları aynı. Yani açı açı benzerliği garanti cepte. E peki eşlik nerede? E görüyorsunuz hipotenüsleri de aynı. Açı, kenar, açı, açı, kenar, açı eşliği var. Ne demek? Bu demek ki alfanın karşısına A dersen alfanın karşısına A diyeceksin kardeşim. Çünkü eşit. Ne oldu? Burası otuz birimmiş. Peki otuzu nasıl buluyoruz? Dik üçgende alan nasıl bulunur? A F B üçgenin alanı nasıl bulunur? A çarpı A artı dört bölü iki. O da neye eşitmiş? otuza. Hemen çarpıp da başına bela etme. Biraz düşün. İncitme sakın. Evet, neydi? A yerine ne gelse iyidir? Bakıyorum altı ile on olması gerekiyor değil mi? Buraya altıyı koyarsak burası da on olur. Evet, altı çarpı on sonuç altmış olur. Demek ki A neymiş arkadaşlar? altı. Peki bizden ne? Karenin alanını istiyor. A yerine altı koyarsam zaten karenin alanı ne demek? A B'nin karesi değil mi? Evet. Burası altı olursa e, burada on olur. O zaman A B'nin karesi zaten benim istediğim şey. A B'nin karesi, yani aynı zamanda karenin de alanı oluyor. altının karesi artı onun karesidir. O da ne yapar? yüz otuz altı birim kare. Var mı böyle bir şey? Var. Evet. Çok mutluyuz ve devam ediyoruz. Saat soruları arada bir böyle gelip gidiyor moda. Aslında en son sorulan bu herhalde. Bilmiyorum, olabilir belki M S Ü'de falan. Ee, zaten bir şey bir sene soruldu mu on sene onun biz kahrını çekiyoruz arkadaşlar. Aşağıda akrep bir, yelkovan iki birimmiş. Ne olmuş peki? Saat dokuzdan dokuz buçuğa gelmiş. Abi şimdi saat dokuzdan dokuz buçuğa gelmesi ne demek? Şu yelkovan dediğimiz şeyin şöyle bir tur atması demek. Ben bunu şöyle düzgün çizmiştim arkadaşlar.
İşte yelkovan uzun olan tabii ki böyle bir tur atacak. Yani yüz seksen derecelik bir yay oluşturacak. Yani bu alanı soruyor. Bir kere bunun alanı nedir? Yarım daire. Şuraya yazalım. Pi r kare, yarıçapını burada vermiş. Yarım olduğu için tabii ikiye bölüyorum. Ne oldu? dört, iki pi. Bu tamam. iki pi birim kare. Yelkovanın ne yaptığı belli oldu. Peki akrep? E, akrep de ne yapacak? Boş durmayacak ki. Bu saati yarı yarıya dolaşırsa akrep de dokuzda on arası gidip gelecek. Değil mi? Pardon. Şurasına on dersek arkadaşlar aslında e, şekilden kaynaklanan bir şey. Ben e, bu açı mesela şöyle geldiği zaman normalde dokuz buçuk değil de dokuzdan ona gitseydi ne yapacaktı? dokuzdan ona gelecekti bu da. Ama buçuğa geldiği için bu da dokuzda on arasının tam ortasına gelir. dokuzda on arası kaç derecedir? E, üç yüz altmışı on ikiye böldüğüm zaman otuz derecedir. Demek ki bu da ne yapacak? Yarısı kadar gidecek. Çünkü dokuz buçuğa kadar gelmiş. dokuzla on arasının tam yarısına kadar gelmesi için bunun kaç derece gelmesi lazım? on beş derece. Yani bu da on beş derecelik bir açı. Peki bunun alanı nedir? O da pi r kare. Bu pi güzel olmadı. Yani yarıçapı kaçmış? bir pi r kare çarpı on beş bölü üç yüz altmış. Evet. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Burası on beş derece olacak arkadaşlar. Sebebini de söyledim. Eğer dokuzdan ona gelseydi otuz derece süpürecekti. Ama dokuz buçuğa geldiği için yarısı kadar, yani on beş derecelik bir açı süpürür. Burası on beş derece. Oraya sığmıyor. Şuraya yazayım. on beş. Oraya çok güzel yazdım. Maşallah. Ne oluyor burada? on beş derece. Evet. Ee, evet. Bunu bir çizgi daha çizelim ki bu böyle çizgisi gibi anlaşılmasın. E, bu da arkadaşlar buranın alanı. Yani e, akrebin süpürdüğü alan. O da ne yapıyor? on beş üç yüz altmış kaç katıdır ya? otuz olsa on ikide biri, yirmi dörtte biri demek ki pi bölü yirmi dört birim kare. İşte bunların toplam alanını soruyor. Payda eşitlemeyi bilen her arkadaşımız buradan sonrasını yapabilir. Ee, eşittir yirmi dört, kırk sekiz, kırk dokuz pi bölü yirmi dört birim kare. Var mı böyle bir şey? Var tabii ki. Peki devam ediyoruz. otuz yedinci soruda gerçekten ilginç bir soru olmuş. Birim karelerden oluşan şekilde kağıt üzerinde P Q doğrusunu Q noktasında teğet olacak biçimde bir merkez A B C D E noktalarından biri olan bir çember yayı çiziliyor. Çizelim abi o çember yayını. Peki Çizilen çember yayının merkezi hangisidir? Şimdi valla soruyu ben düşündüm, taşındım nasıl çözerim diye. Başka çözümlere de bakmıyorum ki kendi çözümüm özgün çözüm olsun. Yani başka yerde olan çözüm mü yapmak bana sıkıcı geliyor. Onun için özgün çözüm olsun diye düşündüm. Aklıma ne geldi? Şu geldi. Dedim yani mesela A'dan buraya teğete dikme çizsek. Dikme ya burada Öklit'i sağlaması lazım. Bunları tek tek denedim arkadaşlar. Çok da vakit almıyor zaten. Mesela B'den A'dan çizdim olmuyor. B'den çizdiğim zaman Öklit'i sağladığını gördüm. Nasıl sağlıyor hocam? Bakın şurası dik ya. Teğet beni geometrist dostlar anlayacaktır. doksan olursa burası iki birim oluyor arkadaşlar. Burası bakın bir birim. Burası dört birim. Öklit'i sağlıyor mu? Sağlıyor işte bak. ikinin karesi bir çarpı dört. Bunu C'den yapamazsın işte. C'den çiz istersen, inanmıyorsan D'den çiz. E'den çiz. İstediğin iddiaya girebilirim ya. Oradan olmaz. ikinin karesi bir çarpı ama B'den oluyor arkadaşlar. Yayın merkezi neresidir? B'dir. Kumar mı oynadık? Ne kumarı ya? yüzde yüz doğal organik çözüm. Evet arkadaşlar böyle bir prizmamız varmış. Köşesini. Nerede bu sempatik sorular şimdi? İnsan arıyor gerçekten. Son yıllarda böyle sempatik öğrenciyi görünce böyle gülümsetecek bir tane soru koyun diyeceğim. Ama iki bin yirmi gerçi biraz makuldu ya. Ee, bu cismin hacmi kaç birim küptür demiş. Arkadaşlar burada I Q çok I Q'ya gerek yok abi. Büyük prizmadan şu küçük prizmayı çıkartacaksın ya. O kadar ya. Şu buradan bir prizma kesmiş çıkartmış adam. Hepsi bu. E bu yükseklik dört birim, buraya iki birim. Herhalde buraya iki kalacak ya. Ya bu iki yazmak için bir kurs olsa gideceğim ya. Bu nedir ya? İkilerimi hiç sevmiyorum. Şimdi şurası yedi birim. E dört gitti. Burası ne olacak? üç birim. E ne oldu? Aa işte bir prizma. Büyük prizmayı ne yapıyor? Ayrıklarını çarpıyor. Geri kalan cismin hacmine ne diyelim? Geri kalan cismin hacmi diye yazamayız herhalde. V diyelim ya, boş ver. V eşittir yedi, dört çarpı beş. Ayrıkları çarpıyorum. Heyecanlanma. Eksi. E, bu küçüklerin ayrıklarını da çarp. üç, üç, iki. Bu kadar ya. Adam herkes çözsün. Prizmayı şöyle selam veren çözsün diye sormuş. yedi kere beş otuz, yedi, dört kere beş yirmi, yirmi çarpı iki, iki kere yedi on dört, yüz kırk. Ya arkadaşlar bakın şunları çarparken bile önce hangisini çarptığınız işinizi kolay bak. yedi kere dört yirmi sekiz, yirmi sekizi beş ile çarpmak daha zor. Ama beş kere dört yirmi dedim, yirmiyi yedi ile çarpmak çok kolay değil mi? Yani bu tür uyanıklıkları öğrenin ya. Her şeyi devletten beklemeyin. üç kere üç dokuz, dokuz kere iki on sekiz. Yaşasın. yüz kırktan on sekizi heyecanlanmadan çıkartalım. Ne kalır? yüz yirmi iki. Birim küp. yüz yirmi iki Arjantin. Evet.
Maradona da gitti ya. otuz dokuzuncu soru. Aman Allah'ım ne kadar sempatik bir soru. Analitik geometriye selam veren herkes bunu çözsün demiş adam ya. Daha ne yapsın ki adam, burada dikdörtgen vermiş, buraya apsisini vermiş. dokuz getir burada yerine koy yavrum demiş ya. Arkadaşlar her şeye de zor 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 demeyin ya. Arkadaşlar şimdi bir dakika. Heh. Burada mesela bu bir dikdörtgen. Bunun apsisi dokuz görüyorsunuz. Burada ne yapacağım abi? X gördüğüm yere dokuz yazacağım. Yazalım. Y eşittir x yerine dokuz yaz. üçe böl. üç çıkıyor. Demek ki bunun ordinatı üç birim. Şu ordinat burası üç birim. Bak sonra bu üçü getir abi. Bu y ekseni üzerinde değil mi? Y de yerine yaz. Yazalım abi. Y yerine üç yaz. iki x. X eşittir üç bölü iki. Değil mi abla? Ayrımcılık olmasın. Arada abla da diyelim. üç bölü ikiymiş. Şurası da üç bölü iki. A'nın üstüne üç bölü iki yazmak istiyorum. A alınmasın. E ne oldu? dokuz ve üç bölü iki yani bir buçuk. Ara kaç biçim? Birim? yedi buçuk. Bu bir dikdörtgen ya. Dikdörtgen konuşuyoruz. Burası yedi buçuksa burası da yedi buçuktur. Karşılıklı kenarlar eşit. E bak bu kısa kenarın üç birim olduğunu Sağır Sultan bile duydu. Bak üç birim. Burası da nedir? üç birim. Bunları toplayacaksın ya arkadaşlar. Bunu ayık kafayla herkes yapabilir. yedi buçuk, yedi buçuk, on beş, üç, üç, altı, on beşte altıyı topla. yirmi biri işarette. Evet, geometri çok güzel arkadaşlar. Çok eğlenceli. Herkesin bu eğlenceye ihtiyacı var. Vektör sorusu sormuş. Aslında çok kolay bir soru ama sizi meşgul etmek istemiyorum. Çünkü bu şu an müfredatta sorulmuyor ya. Sorulmuyor. Ne yapayım? Evet, bu kadar arkadaşlar. Ne diyoruz? Hatasız kul olmaz.